Merhabalar sevgili YouTube. Bugün bir PUBG Mobile videosuyla sizinle birlikteyiz. Sevimli Çark diye yeni bir etkinlik geldi. Etkinlik değildi. Çarkımız geldi. Hemen şöyle çarkımıza bakalım. Şöyle de bir videosu var. Şöyle bir videosu var sevimli çarkımızın. Bu çark Ocak 23'ten Şubat 12'ye kadar sürecekmiş. Zaten standart biliyorsunuz 10 bilet açarsanız buradan premium sandık, şöyle 40 açarsanız paraşüt, bunun gibi ödüller veriyor açtığınız kadar. Burada kazandığınız o kupon diyelim. Kuponlardan bunları alabiliyorsunuz. Şöyle güzel bir scar deseni, kask bayağı güzel. Şu kıyafet çok güzelmiş. Mesela şunu çok beğendim. Şu kafalık da güzelmiş. Şöyle ilk ön tanıtım olarak bu videoyu çekmek istedim. Bir günün ilkinden kullanalım ve daha sonra güzel bir açılım videosu gelecek bununla ilgili. 654 UC'miz var. Güzel bir UC yükleyerek buradaki bütün setleri, kaplamaları alalım. Almaya çalışalım arkadaşlar. Hele ki şu kırmızıları. Hadi gelin günlük 10 tane kuponumuzu açalım. Sevimli çarkımızda bakalım şansımıza ne gelecek. Dedim çanta geldi. Buymuş. Bir sonrakinde daha açacağız. Buradan şunlardan alabiliyorsunuz. Şundan mesela 3 tane alabiliyorsunuz. 3 tane al. Gayet 10 numara. Siz de arkadaşlar bu çarkı çevirip açabilirsiniz. Ta ki UC'niz varsa. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Seviliyorsunuz. Bay bay.